Bugün Car Parking'de para hilesi yaparak zengin olmaya çalışacağız. Bir önceki videoda elli like ve üzeri gelirse daha başka para hileleri, para kasma taktikleri göstereceğim demiştim. elli like geldi, daha fazlası geldi. Şu sağ altta günlük ödüller var, görmüş olduğunuz gibi. Buraya girdiğimizde birinci gün, bu bir gün girmezseniz hemen başa atıyor. Para veriyor her gün katlayarak. İkincisi de burada sağ ortada bulunan görevler var, günlük görevler. Çılgın yol beş kilometre en aşağıda. beş kilometre offroad diyor. elli bin para, yirmi beşte koy. Yolcu diyor, altı kilometre boyunca yolcu olarak sürüş yap diyor. yirmi bin oyun parası. En iyi para kasma taktiklerinden biri. Oyuna giriyoruz. Başla dedik, seviyeler dedik. Birinci bölümü seçiyoruz. Sağ sol en üstte. Meydan okumayı kabul et dedik. Bakın görmüş olduğunuz gibi sadece gaza bastım. bin seksen oyun parası verdi. Tekrarlayın dedi. Tekrar yaptım. Yine aynı. Bu tekrarlayına basınca direkt bir şey olmuyor. Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar çok para veriyor bunu. Bunu böyle sürekli yapabilirsiniz. Bir önceki videolarımda bunu otomatikleştirmeyi göstermiştim. Onu da şimdi sağ üstte çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Buraya uygulama indirip kendisi otomatik bunu yapabiliyor. Onu da mutlaka izleyin bu videoyu izledikten sonra. Dördüncü para kasma taktiğimiz. Oyuna girdik. Tek oyun, şehir. Oyuna girdiğimizde oyunda telefonumuz var. Sağ üstte tıklıyoruz. Taksi diyor. Buradan hemen bir taksicilik görevi alalım. Buradaki taksilerle, taksicilikle çok para kazanabilirsiniz. Yani hem oyunda vakit geçirmiş olursunuz hem de güzel paralar kazanırsınız. Ne kadar çarpmadan, şey yapmadan götürebilirseniz o kadar iyi. Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki video için istediğim like sayısı altmış. altmış like gelirse para hilesi videoları daha çok gelecek. Bunun iyi bakmayı. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.